Merhaba, nasılsın başkanım? Nasılsın abiciğim? Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız abiciğim? İyisiniz? Tamam, çok teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Çekiyorum.
İyi olduğunu gördüm. Örnek. Yok, yaptığım için.
Yolunuz açık olsun. Biz camia olarak elimizden gelen kongrede olsun, daha sonra olsun, Bursalı olduğumuz için elimizden gelen gayreti gösteririz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Biz sonuna kadar Bursaspor'un iyi olmasından yanayız. Bir de açıkçası tabii başkan adayımızı tanıyoruz ama yönetim kurulunu yeni gördük. Şimdi böyle tanışınca ne kadar Bursalı olduğunu görünce daha bir gurur içinde olduk açıkçası. Hani sadece başkan değil,
Teşekkür ederiz.
Tabii ki.
yönetim kurulu çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Hakikaten gurur duyduk. Şimdi herkes birbirini tanıtınca Bursalı, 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 Bursalı. Orada zaten direkt gönüller fetholuyor açıkçası. Gurur duydum. Hani çok güzel bir kadro oluşturmuşsunuz.
Sağ olasınız.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Sağ olun.
Sen çok fazla da lafı uzatmak istemiyorum.
Mesela manevi projem var. Çocuk parkları, Bursaspor çocuk parkları. Böyle 3-4 yaşındayken çocuklarımızı parka götürdüğünüzde o 3-4 yaşındaki çocuğun bilinçaltına Bursaspor sevgisini aşılamak. Bunlar manevi şeyler. Bursaspor Koleji projemiz var. Olmazsa olmazımız bana göre bütün Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş kolejleri var ya. Bursaspor'un niye yok? Yani Bursaspor'un ne eksiği var? Bence kesinlikle olmalı diye düşünüyorum. İstanbul'da bir Bursaspor, hatta Avrupa ve Asya iki tarafa da birer Bursaspor. Onların bizde varsa bizim de orada olmamız lazım. Sonuçta biz şampiyon takımız. Vizyonumuzu kısıtlamamamız lazım. Biz şampiyon takımız. Fenerbahçe'de hiçbir farkımız yok. Beşiktaş'ta hiçbir farkımız yok. Gönül olarak da onlardan üstünüz. Sadece bir ekonomik kriz yaşadık. Yanlış yönetimler diyelim, biraz da kadersizlik diyelim. Ama bunu Allah'ın izniyle en iyi noktaya getireceğiz. Tüm yönetim kurulu arkadaşlarımızla, tüm Bursa kamuoyuyla, tüm Bursa taraftarlarıyla, tüm Bursa'daki yaşayan vatandaşlarımızla beraber Bursa'yı bu zor durumdan çıkartıp Bursa'ya layık olduğu yere taşıyacağımıza inanıyorum.